Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar ve kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlere kanayan bir yaradan bahsedeceğim. Kanayan bir yaramız boşanan eşlerin çocukları. Maalesef aileler boşanıyor ama sıkıntıyı çocuklar çekiyor. Boşanmanın en büyük sıkıntılarından birisi de çocuklar oluyor. Sevgili dostlar, tamı tamına 35 yıla yakın zamandır evlilik, aile ve boşanma konuları üzerinde çalışıyorum. Elimde gördüğünüz kitabım tam 33 yıl önce yayınlanmış bir kitap. 1992. Sonradan tabii bu kitabı farklı versiyonlarla yayınladım. En son Evlilik Kader Mi kitabım. Bunun şu an baskısı bitti, yeniliyorum. Yenilerken güncel istatistikleri yakından inceledim. Evlilikle ilgili pek çok tez ve makale, tebliğ okudum. İstatistiklere baktım. Maalesef evlilik oranı her geçen gün azalıyor. Tabii bunun çeşitli sebepleri var. İnşallah kitabımın yeni baskısında bu sebepler üzerinde de ayrıntılı olarak duruyorum. Yani bugün evlilik azaldıysa, azalıyorsa bunun arkasında ne gibi sebepler var? Sosyal, psikolojik, sosyolojik işte sebepler neler? Bunun üzerinde duracağım. Boşanma ise her geçen gün daha da artıyor. Bununla da ilgili çok sayıda istatistikler inceledim. Boşanmanın sebepleri üzerinde ayrıntılı bir kitap yazdım. Niçin boşanıyorlar? Çok ayrıntılı. Henüz yayınlamadım. İnşallah bir gün yayınlarım. Yani insanlar niçin? İnşallah o kitabımız yayınlandığında aslında bir koruyucu hekimlik vazifesi görecek ailelere. Yani boşanmamak için neler yapılmalı? Onun da cevabı var çünkü. Maalesef her geçen gün evlilik oranıyla boşanma oranı arasındaki açı daralıyor. Yakın bir zamanda, tabii çok çok yakın bir zamanı kastetmiyorum ama yakın bir zamanda bu ikisi birbiriyle oldukça yakınlaşacak. Belki de Allah korusun söylemek dahi istemiyorum ama zaman içerisinde boşanma oranları evlilik oranlarını geride bırakacak ama bir zamandan sonra zaten bu mümkün olmayacak. Çünkü evli insan sayısı azaldığı için boşanmalar da azalacak.
Çünkü evli yok ki boşanma olsun. Doğal sonucu bu. Evet sevgili dostlar, dedik ya, boşanmalarda en büyük sıkıntıyı çocuklar çekiyor. Anne babalar boşanıncaya kadar huzursuz bir ortamda büyüyen veya öyle ortamda yaşamak zorunda kalan çocuklar boşanma durumlarında da paylaşılamayarak sıkıntı çekiyorlar. Başlangıçta bir sıkıntı çekiyor huzursuz bir aile ortamında. Her akşam, her akşam olmasa da her hafta zaman içerisinde zaman zaman ailede kavgalar oluyor. Çocuk sürekli o kavgaların içinde büyüyor. Zaten demin bahsettiğim boşanma kitabımda niçin boşanıyorlar sorusunun cevabından başka bazı kadınlar niçin boşanmak istemiyorlar? Tabii buna bazı erkekler, kadınlar kadar olmasa da bazı erkekler de dahil. Boşanmak istiyorlar ama niçin boşanmıyorlar? O sorunun da cevabı var bir bölüm halinde. O sorunun cevaplarından bir tanesi çocuklarım için boşanmak istemiyorum. Çocuğumu babasız büyütmek istemiyorum. Çocuğumu annesiz büyütmek istemiyorum. Doğru, güzel, iyi ama öyle bir ailede yetişen bir çocuk, öyle bir aile ortamında o kavgalara, huzursuzluklara şahit olan bir çocuğun ruh dünyası babasız büyümekten belki daha büyük hasar görüyor. Veya annesiz büyümekten daha büyük hasar görüyor. Tabii bu ikisinin hasarı da büyük ama ikisini karşılaştırdığımızda diyorum. İşte bu çocuklar bir yandan huzursuz ailede problem yaşıyorlar. Bir yandan eğer anne ve babasının ayrılacağını biliyorsa, faraza bilmese de eyvah annem babam ayrılacak, annem babam kavga ediyor, annem babam boşanacak, belirli bir yaşta algılama yaşındaysa, boşanmayı da biliyorsa annem babam birbirini sevmiyor, annem babam birbirinden ayrılacak. Zaten bu sıkıntı dahi çocukların ruh dünyasında onulmaz yaralar açıyor. Bugün çocukların geçmişine, problemli çocukların geçmişine gidildiğinde bunlar net olarak ortaya çıkıyor. Tabii küçükse çocuk boşanma durumunda mahkeme karar veriyor. Belki de çoğu çocuk istemediği tarafta kalıyor. Ben annemi isterim diyor ama baba tarafında kalıyor. Ben babamı isterim diyor ama baba tarafında Baba tarafında kalıyor. Yani istemediği bir tarafta kalabiliyor. Büyükse ikisinden birini tercih etme durumunda kalıyor. Çok zor bir tercih. Benim istiyorsun, bir de anne babalar öyle rahat da durmuyor. Benim istiyorsun, anneni mi istiyorsun? Benim istiyorsun, babanı mı istiyorsun? Çok yanlış bir soru. Çocuğu öyle bir durumda, bir ikisi arasında tercih yapma durumunda bırakan bir soru oldukça zararlı ve sıkıntılı bir soru. Zaten diyelim ki çocuk değişik sebeplerden birini tercih ettiyse öbürü artık o çocuğu neredeyse defterinden siliyor. Madem sen onu tercih ettin, öyleyse benim yanıma gelme, benimle ilişkini kes. <coughs> Affedersin. Yani bu boşanma durumunda büyük sıkıntıyı küçük bedenler sırtlıyorlar. Sıkıntı büyük, sırtlayanlar küçük. Acaba İslam'a göre bu meselede çözüm nasıl olmalıdır? Bunu evlilik kitabımda, boşanma kitabımda ele alıyorum. Burada uzun uzun bu konu üzerinde durmak da istemiyorum. Kısa bir şeyler söylemek isterim. Bir kadının çocuğunu kendisinden almak isteyen eski kocasına yaptığı şu sitemi çok anlamlı bulduğum için size de aktarmak istiyorum. Çocuğunu kendinden almak isteyen eski kocasına kadının, bir annenin sitemi. Şu oğluma karnım yuva, göğsüm pınar, kucağım da kundak olmuştur. Şimdi ise babası beni boşadı, çocuğumu da benden almak istiyor. Evet, bir anne için çok zor ama baba için de zor. Hazreti Ebubekir'in bir boşanma durumunda söylediği rivayet edilen şu söz de çok anlamlı. Anasının okşaması, kucağı ve kokusu çocuk için senden daha hayırlıdır. Büyüyüp kendisi tercih edinceye kadar bu böyledir. Tercih edinceye kadar anne tarafında kalması çocuk için daha faydalı olarak görülüyor. Ne yazık ki zamanımızda boşanma ile biten geçimsiz evliliklerde çocuk kimde kalırsa kalsın diğer tarafa göstermiyor. İstisnalar hariç. Annede kaldıysa babaya göstermek istemiyor. Babada kaldıysa anneye göstermek istemiyor. Tabii bunun arkasında gerek annenin, gerek babanın, gerekse annenin ailesinin veya babanın ailesinin <clears throat> çocuğu karşı tarafa karşı dolduruşa getireceğini, Onu kötüleyeceğini düşünme korkusu da yatıyor. Oysa çocuk anne ve babadan hangisinin yanında kalırsa kalsın mutlaka diğer tarafa gösterilmelidir sevgili dostlar. Annenin yanında kalırsa baba ile, babanın yanında kalırsa da anne ile mutlaka görüştürülmelidir. Bu noktada cimrilik veya narsistlik yapmak doğru değildir. Bu her şeyden önce çocuğun ruh sağlığı açısından önemlidir. Gösterme, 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 ruhsal bunalıma girsin. Sıkıntısını kim çekecek? Yine onu göstermeyen anne çekecek, onu göstermeyen baba çekecek. <clears throat> Bu her şeyden önce çocuğun ruh sağlığı için dedik önemlidir. Çünkü çocuğun hem anneye hem de babaya ihtiyacı vardır. Çocuğunu seven anne veya baba buna son derece dikkat etmelidir. Bir de baba çocuğunu anneye karşı, anne de babaya karşı kışkırtmaktan kesinlikle ve kesinlikle sakınmalıdır. Çünkü böyle bir kışkırtma yine çocuğun ruh sağlığında onulmaz, olumsuz yaralar açar. Ayrılan eşlerden onlar da artık karı kocalık ilişkisi bitmiştir ayrılan eşlerde. Artık boşanma gerçekleştikten sonra o onun kocası değildir. Kadın da erkeğin karısı değildir. Yani eş her iki için de söylendiği için eş ifadesini kullanmadım. Biri birinin karısı değil, biri birinin kocası değil. Ancak bu ayrılıkta çocuklarının üzerinde annelik ve babalık hakları devam ediyor. Boşanmayla birlikte karı kocalık bitiyor ama anne ve babalık devam ediyor. Onun için lütfen çocukları zor durumda bırakmadan, hele hele bunu haciz yoluyla el koymaktan uzak durmak lazım. Çocuklarımız toplumumuzun geleceğidir. Anne babanın geleceğidir. Elbette bir çocuğu herkesten çok kendi annesi ve kendi babası sever ama bunları bölünmüş, parçalanmış bir ruh dünyasıyla baş başa bırakmamak da boşanan anne ve babanın en önemli, en vazgeçilmez görevlerindendir. Rabbim yuvalarımıza huzur versin. Tabii bunun için bize çok iş düşüyor. Benim yayınladığım kitaplarımdan birisi de Tek Yastıkta Bir Ömür. Çok çok önemli bir kitap. Bu Evlilik Kader Mi kitabım iyi bir geçimi anlatırken Tek Yastıkta Bir Ömür kitabım da iyi bir geçimi, bu seçimi, o geçimi, bu iyi bir seçimi anlatıyor. Diğeri de iyi bir geçimi anlatıyor. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.